Merhaba, ben Zeynep Karabey. Hekiminiz olarak size hap bilgilerle destek vermeye devam ediyorum. Sağlığınızı ve enerji dengenizi korumayı kolaylaştıran bir teknolojiyle tanışmak ister misiniz? Evet, danışanlarımız, hastalarımız bize ne diyor? Gün boyu yorgunum, huzursuz ve hasta hissediyorum kendimi. Onca ilaç, vitamin, gıda takviyesi kullanmama rağmen rahatsızlıklarım bir türlü sona ermiyor. Yukarıdaki cümleyi siz de sık sık söylüyor veya etrafınızdaki insanlardan duyuyor musunuz? Klasik tıp her ne kadar büyük gelişmeler kat etmiş olsa da bu şikayetlerin kalıcı çözümünü hala bulamamıştır. Klasik tıp hastalıkların semptomları ile çok fazla zaman harcarken hastalığa sebep olan faktörlerin çoğunu gözden kaçırabilmektedir. İşte tam bu devrede tamamlayıcı tıbbın ana kodlarından biri olan titreşim tıbbı devreye girmektedir. Çünkü titreşim tıbbı, bir diğer deyişle frekans tıbbı, hastalığa sebep olan faktörlerle meşgul olur. Bu etkenleri ortadan kaldırıp vücudun kendi kendini onarmasının yolunu da açmış olur. Tabii bununla da kalmaz, o hastalığın veyahut bünyenin gösterdiği semptomların bir daha ortaya çıkmasından da koruyabilmektedir. Peki bu frekans terapileri veyahut frekans tıbbı, titreşim tıbbı, her ne derseniz deyin, bunu nasıl yapıyor? İnsan vücudundaki enerji alanı aynı zamanda elektromanyetik bir alan olduğunu düşünmemiz gerekmekte. Uzun yıllar bilim insanlarının yaptığı çalışmalar sonucunda insan vücudundaki tüm sağlıklı organların genel frekans değerleri tespit edilmiş ve bu frekans değerini bozan etkenler de tespit edilerek hastalığa, rahatsızlığa yaratan faktörlerin ortadan kaldırılması ile organ iyileşmeye başlamış. Tıpkı insan vücudundaki tüm frekans değerlerinin bilinmesi gibi hastalığa sebep olan faktörlerin de işte parazitlerin, bakterilerin, virüslerin, ağır metallerin, toksinlerin ve diğerlerinin frekans değerleri bilinmektedir. Bunlar internet ortamında, arama motorunda sorgulanabilir, siz de görebilirsiniz. Dolayısıyla biz bu frekans bilgileriyle titreşim tıbba çalışarak insanların kendi kendine, vücutun bilhassa kendi kendine onarma mekanizmalarını destekliyoruz.
Titreşim tıbbı dahilinde hareket eden biyofrekans test ve terapi sistematiği insan vücudunun sahip olduğu enerji alanını frekans boyutunda inceleyen ve düzenleyen tamamlayıcı bir tıp dalıdır. Biyofrekans sistematiği aracılığıyla terapileri gerçekleştirmek için tıbbi cihazlardan faydalanmak gerekmektedir. İşte bu cihazlardan birisi de hastaların kendilerinin kullanabileceği taşınabilir bir ufak ev tipi bir cihazdır. Bunun adı, iki adı var. NeoWake ve Diamond Shield Zapper. İki farklı model olduğu için bu şekilde zikrediyorum. Bu sistemler evde de rahatlıkla uygulanabilir ve bana sorarsanız yarın bir gün bütün ailelerin ecza dolaplarında olması gereken bir sistemdir. Çünkü anında müdahale edildiğinde çok etkili, bilhassa enfeksiyon konusunda bağışıklık sistemini güçlendirici, destekleyici konularda çok aktif. Önümüz kış ve bundan ötürü her eve önerilmekte benim tarafımdan. Evet, Pisagor'un teorilerini baz alarak araştırmalar yapan Alman bilim insanı Baklayan, frekanslar ve vücuttaki organ sistemleri ile meridyenler arasında tam bir matematiksel ilişki olduğunu keşfetmiştir. Meridyenler akupunktur kanalları, yolları olarak bunu biliriz. Onu kısa bir açıklamak istedim. Bunun neticesinde 10 senelik araştırma ve ön çalışma sonrası Dr. Hulda Clark'ın bu teknolojiyi temel alarak yepyeni bir teknik model teknolojisine imza atmıştır. Bu şekilde tabii teknik imkanlar ilerledikçe modeller de değişiyor ve cihazlar da değişmekte. En yenisi dolayısıyla Baklayan tarafından bu temel bilgilere dayanan sistemlerdir. Evet, Doktor Hulda Clark patojenlerin insan sağlığı için tehlikelerini araştırırken insan vücuduna zarar vermeden tüm patojenleri yok eden bu bir cihazı, ufak bir cihazı tespit etmiş. Bunun adına da Zapper demiş. Baklayan Clark Zapper cihazının özelliklerini geliştirip teknolojisini en üst düzeye taşıyarak Diamond Shield Zapper veyahut yeni ismiyle NeoWake olarak cihazını insanlığa sunmuştur. Özellikle cihaz için gerçekleştirdiği topraklama sistemi sayesinde vücutta biriken zararlı enerjinin toprağa iletimi gerçekleştirilir ve terapinin olumlu sonuç vermesi sağlanmış olur. Yani telefondan, tabletten, uydulardan, işte baz istasyonlarından, oradan buradan bizi olumsuz etkileyen tüm radyasyonları vücutta birikmesini engellemek için topraklama önerilmektedir. Bu patentli bir sistemdir ve sadece Baklayan'ın sisteminde mevcuttur.
Vücudumuzun enerji akışında bir blokaj veya başka bir problem varsa o bölgeden yayılan frekans bilgisini düzenlemek için vücudun belirli bölgelerine yerleştirilen elektrotları ile uygun frekans sinyalleri kişiye gönderilir. Böylece hücrelerin elektrik potansiyelleri düzenlenir, vücudun manyetik kalitesi değişmeye başlar ve vücut kendi kendine artık iyileşmeyi seçer. Evde, ofisinizde kendi kendinize terapiler uygulayabileceğiniz Diamond Shield Zapper veya NeoWake cihazı modellerini kullanmak çok kolaydır. Ayrıca içerisinde hazır bulunan programlar sayesinde tüm ailenizin tüm akut rahatsızlıklarını giderebilirsiniz. Diamond Shield Zapper ve NeoWake Zapper teknolojisini bütün kronik hastalıklarda doktor kontrolünde hazırlanan kişiye özel çip kart sistemlerini kullanarak sağlığınıza kavuşmaya destek olan güçlü bir cihaz seçmiş olursunuz. Detaylı bilgiler için Biyofrekans Sistemleri şirketimizi aramayı unutmayın. Sağlıklı günler.